Herkese merhaba arkadaşlar. Kucak dolusu sevgiler. Hoş geldiniz. Hem cildinizi yatıştıracak, hem lekelerinizi alacak, hem bir mini maske görevi görecek. Hem sadece bir kere yapacaksınız. Uzunca bir süre, iki hafta gibi bir süre uygulayabilirsiniz. Bunu her gün yapacaksınız. Özellikle en baştan uyarılarımı söylüyorum. Uyguladıktan sonra da sadece ama sadece lütfen buraya çok özen gösterin. beş dakika cildinizde tutacaksınız. Özellikle yapılmasına, uygulanmasına geçmeden önce de bunları hemen sizlere belirtmek istedim. Öyleyse hazırlanmasına hemen geçiyoruz. Geçmeden önce de bana destek olmak için bir like bırakırsanız çok teşekkür ederim. Her zaman daha kolaylarını ve daha etkili olanları sizlerin karşısına çıkarmaya devam edeceğim. Bana destek veren herkese de çok ama çok teşekkür ediyorum. Öncelikle orta boy bir salatalığı bir güzel yıkadıktan sonra iki ucunu kesin. Ardından rendenin en ince tarafından rendeleyin. Rendeledikten sonra suyunu teker teker bir kaba alarak sıkabilirsiniz ya da elinizle sıkabilirsiniz. Bu tamamıyla size kalmış bir durum. Ben bu şekilde sıkıyorum. Çok daha kolayıma geliyor. Salatalığı sıkıp bir kenara ayırıyorsunuz. Ardından orta boy bir domatesi alıyorsunuz. Yine en ince tarafından rendeliyorsunuz. Bir güzel rendeliyorsunuz. Kabuğunu soymadan <laughs> rendeliyorsunuz. Rendeledikten sonra da bir elekten ya da süzgeçten tamamıyla size kalmış bir durum geçiriyorsunuz arkadaşlar. Ya da evinizde yoksa iyice bir güzel püre haline getirin. Kabuğunu çıkartarak tabi getirin eğer evinizde un eleği yoksa. Ardından çıkardığımız bu domatesin içerisine biraz önce sıktığımız salatalığın suyunu ekliyoruz. Salatalığın suyunu ekledikten sonra da iki yemek kaşığı kadar maden suyu ekliyoruz. Ve en sonda da bir tatlı kaşığı toz şeker ilave ediyoruz. Hepsini toz şeker bir güzel eriyene kadar karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Ve daha sonra ise buz kalıbımıza yavaşça döküyoruz. Gördüğünüz gibi bu kadar küçük malzemelerden bize iki hafta kadar yetecek küçük küçük maskeler elde ettik. Ve buz küplerim de burada arkadaşlar. Tabii siz hepsini çıkarmıyorsunuz. Bir tanesini alıyorsunuz buzluğunuzdan, yüzünüze uyguluyorsunuz. Uygulanması ise buz küpümü aldım arkadaşlar. Bakın hızlı hızlı. Şu şekilde tüm yüzüme, cildime eriyene kadar uyguluyorum. Burnuma, yüzüme devam ediyorum. Alnıma da hemen şöyle hızlıca sürüyorum. Oh, mis gibi. Hızlı olmanız çok önemli. Sürme işlemimiz bittikten sonra da arkadaşlar sadece beş dakika yüzünüze tutuyorsunuz ve duru suyla yıkıyorsunuz. Hepsi bu kadar. Lekeleriniz gidecek, renginiz açılacak, cilt yüzeyinizdeki pütürler ortadan kalkacak. Gergin, cam gibi berrak bir cildiniz olacak. Gergin bir cildiniz olacak. İhtiyacı olan tüm arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Öyleyse kendinize çok iyi bakın. Videoya like koyduysanız çok teşekkür ediyorum. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, çana basarak bildirimleri iki tane tik tik atmayı da unutmayın. Bir sonraki yararlı bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşçakalın diliyorum.